Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Bugün İslam'a göre kadın deyince ilk akla gelen hususlardan birisi olan kadının dövülmesiyle alakalı olarak ayetlerde ve hadislerde konunun incelenişi ve ulemanın bu meseleye bakışı üzerinde durmaya çalışacağız. Cenab-ı Hak Nisa suresinin 34. ayeti kerimesinde naşize olmasından endişe ettiğiniz hanımlara nasihat edin, yataklarını ayırın ve darp edin şeklinde bir ifade kullanıyor. Şimdi ayette geçen bu ifade genellikle ulema tarafından farklı şekillerde anlaşılmış ve yorumlanmıştır. Keza konuyla alakalı olarak Efendimiz'den gelen birçok nakilde kadının dövülmesinin katiyen doğru olmadığını, bir insanın geceleyin beraber yatacağı bir insanı nasıl dövebileceği hususundaki itirazları bu ayetlerle birlikte nasıl telifi uzlaştırılması mümkün olur? Bu husus üzerinde durmaya çalışacağız. Şimdi Cenab-ı Hakk'ın Kur'an-ı Kerim'de ifade etmiş olduğu bu darp ile alakalı olarak ulema çok farklı görüşler ileri sürmüşlerdir dedik. Bunlardan birincisi ki klasik görüş olarak bilinir. Normalde darp dövmek demektir. Çünkü Kur'an-ı Kerim'de her ne kadar çok farklı anlamlarda 9'a yakın anlamda kullanılmış olan bir kelimedir bu darabe. Her ne kadar farklı anlamlarda kullanılmış olsa da burada dövmek anlamında kullanıldığı çok açıktır. Yani bunu hiçbir müfessir ya da fakih yadırgamamışlardır ve bu şekilde fetva vermişlerdir. Binaenaleyh örf ve adete de zaten uygun olduğundan dolayı herhangi bir şekilde burada başka bir anlam vermeyi gerektirecek durum söz konusu değildir. Gerekçe olarak da biraz önce söylediğimiz gibi İslam tarihindeki uygulamayı ve ulemanın bu husustaki kanaatlerini ortaya koymaya çalışıyorlar. Hadislerle çelişkisini telif etmeye gelince, yani Hazreti Peygamber muhtemeldir ki bu ayeti kerime inmeden bunları söylemiş olabilir veya alışkanlık haline getirenleri zemmetmiş, yermiş olabilir şeklinde izah tarzı getirmeye çalışıyorlar bu klasik görüş sahipleri. Buna mukabil bazıları evet dövmek anlamına gelir ama bu o günün şartlarına hitap etmektedir. Zaman değişince hükümler de değişir. Binaenaleyh bugün bu hükmü uygulamak mümkün değildir şeklinde bir tevil yoluna gidiyorlar. Bir kısmı ise bir adım daha atarak burada dövmek en sonda ifade edildiğine göre demek ki oraya kadar olan hususlar naşize olmasından endişe edilen kadınlar açısından söz konusudur diyorlar. Yani naşize olduktan sonraki bu naşize kelimesini de izah etmemiz gerekiyor. Aile hukukuna riayet etmeyen anlamında kullanılıyor. Böyle olmasından endişe ettiğiniz kadınları nasihat edin, sonra efendim yatağınızı ayırın deniyor ve eğer bu fiili işleyecek olurlarsa dövme ancak o zaman olabilir. Çünkü suç olmadan ceza olmaz. Binaenaleyh bu durumda Ancak bu fiil işlenecek olursa ceza verilebilir diyorlar. Bir kısmı ise bu ceza verme yetkisinin kocaya ait olamayacağını, çünkü kocanın bu hususta kendisinin aklına, mantığına yatmayan her davranışı naşize olma anlamında yorumlayabileceğini ve bundan dolayı da haksız bir durum söz konusu ortaya çıkacağını, binaenaleyh burada sadece hakime böyle bir yetki verilmiş olabilir. Evet, dövmek demektir ama hakim bu hususa karar verir şeklinde bir fikir ortaya koyuyorlar. Bir başka görüşe göre ise darabe kelimesi Kur'an-ı Kerim'de çok farklı anlamlarda kullanılmıştır demiştik. İşte bunlardan bir tanesi de uzaklaşmak, terk etmek anlamındadır. Eğer aile hukukundaki mantaliteye bakacak olursak ve erkeğin rolüne, kadının rolüne bakacak olursak belki nasihat etmesine ve efendim yatağını ayırmasına bir şey diyemeyiz ama dövmesi katiyen tasvip edilebilecek bir davranış değildir. Zira Hazreti Peygamber'in ifadelerinden de bu açıkça anlaşılmaktadır. Yani Hazreti Peygamber Kur'an'a aykırı bir hüküm de ortaya koymaz, koyamaz. Binaenaleyh ikisini telif ettiğimiz zaman uzaklaşmak anlamını burada vermek daha doğru olur. Efendimizin hayatından da bu hususla alakalı örnekler vermek de mümkündür. Mesela Hazreti Ayşe validemizin ifk hadisesi münasebetiyle Efendimiz dövmemiş ve babasının evine göndermiştir. Keza hanımlarıyla alan arasındaki bir çekişme dolayısıyla onları dövme yoluna gitmemiş ve onlardan ayrılıp bir çadırda bir ay kadar yaşamayı tercih etmiştir. Bu da gösteriyor ki Kur'an-ı Kerim'deki darab kelimesi burada ayrılmak anlamındadır diyorlar. Gelelim bu hususta biz ne diyebiliriz? Yani günümüzün anlayışını ve o Kur'an-ı Kerim'in esaslarına uygun, hadise uygun olarak bu hususu nasıl yorumlayabiliriz meselesine. Şimdi hepimiz biliyoruz ki Cenab-ı Hak kullarını yaratırken çeşitli fıtratlarda yaratmış. Yani kimisini kadın, kimisini erkek olarak yaratmış ve bunların kabiliyetleri, kapasiteleri farklıdır. Fakat hiçbir zaman birisini diğerinin üzerinde tahakküm kurabilecek bir nitelik ortaya koymamıştır. Yani er-ricalu kavvamun alen nisa, evet erkekler kadınlar üzerine kayyımdırlar ama bu evi evirip çevirmeleri ve mali olarak evin ihtiyaçlarını karşılamaları sebebiyledir. Bu nedenle biz de bir erkeğin özellikle de hukukun niteliğini, ayrıntısını, hakkını vesairesini tam olarak bilmeyen insanların bunu suistimal edebilecekleri ki tarih boyunca böyle olmuştur, açıktır. Binaenaleyh Kur'an-ı Kerim'de Cenab-ı Hak birçok suça ceza verilmesi hususunda hep hakimi yetkilendirmiştir. Ortada zaten ayeti kerimede ifade edildiği gibi ortada suç yoktur. Endişe söz konusudur. Bu endişeyle kalkıp da bir kocanın hem hakim yerine geçerek hem koca olarak onu cezalandırmasının doğru olmadığını, bunun mantıki de olmadığını, eğer böyle bir şey olacak olsaydı Cenab-ı Hak Aynen başkasına iftira edince 80 sopa vurun dediği gibi sayısıyla vesairesiyle beraber bildirirdi. Böyle bir şey söylemediğine göre ucu açık bir şekilde dövün veya dövebilirsiniz şeklindeki ifadesini bu şekilde anlamak mümkün değildir. Binaenaleyh burada ayrılmak manasını vermek bizce de çok doğru görünmektedir. Hem işin mantığına da uygundur. Nitekim ayetin devamında da aralarını bulmak için kadının tarafından bir kişiyi, erkek tarafından da bir kişiyi hakem olarak tayin edin denmesinden de bu anlaşılıyor. Yani dövülerek yola getirme belki ilkel toplumlarda olabilir, bir şey diyemiyoruz. Bazı toplumlarda da olabilir ama Kur'an gibi evrensel ve bütün zamanlara hitap eden bir kitaptan böyle bir hüküm vaz etmeyeceği hususuna inanıyoruz. Ve onu görüyoruz. Kur'an-ı Kerim baştan sona kadar insana insanlık yaraşır ve onu ancak ikna ederek kötü davranışlardan, yanlış davranışlardan vazgeçirebilirsiniz diyor. Şiddetin söz konusu olamayacağını, bu şekilde insanları yola getirmenin mümkün olmadığını düşünüyoruz. Kur'an-ı Kerim'de ve sünnetten çıkardığımız hükümler bunu gösteriyor. Binaenaleyh burada daha isabetli olan kavramın uzaklaşmak olduğunu söylememiz gerekiyor. Hepinizi saygıyla selamlıyorum.